Ne oluyor? Bir araba oradan geliyor. Şarkı dinliyor hıyar. Tabii hiçbir şey tabii kafasında değil. Aynen. Bir anda önüne çıkıyor. Hayır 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 hayır. Anasını satayım. Anasını satayım. Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber kaza simülatöre devam ediyoruz. Ve bugün birbirinden korkunç kazaya tanıklık edeceğiz ve insanların hayatını kurtaracağız. Önceki bölümde izlemediyseniz, oyun hakkında bilginiz yoksa bence çok seveceksiniz. Haydi hemen başlayalım. Rusya'dayız ve o bak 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 burada bir şeyler olmuş, görüyor musun? Ne oluyor burada? Hemen çektik arabayı. Tabii biz işkillendik. Aha arkadaşlar buraya bir araba girmiş. Orada bir evi gibi bir şey yıkmış. Durak mı o, ev mi? Neyse çok önemli değil arkadaşlar. Hemen acilen şu sorunu çözmemiz lazım. Telefonla hemen ilk başta yüz on iki yüz on iki arıyoruz arkadaşlar. Arayalım. Lan telefon çekmiyor. Telefon çekmiyor. Ne yapacağım? Acil servisi aramam lazım ha. Çıkın çabuk. Kendi güvenliğimi düşüneyim. Kendi güvenliğimi düşünüyorum. O sıkıntı değil. Oğlum bu kaza nasıl olmuş lan? üç kişi var diyor arkadaşlar. üç kişi yaralı şu anda bilinen. Aha. O ne lan? Yangın sandım. Aa, yangın sandım. Yangın sıkıntı oluyor. E ben bu arabaya nasıl gireceğim? Bagajdan giremiyorum. Yan kapıdan giremiyorum. Buradan giremiyorum. Giremiyorum bu arabaya ben. Bakın her yeri kapalı. E diğer birinci diğer bir kişi nerede? Benim araba da iyiymiş ha. Clio lan bu. Burada ne var? Üçgen ref- reflektörümüz var. Reflektörü koyabilecek bir yer var mı? Şurası var. Oraya koyacağım ama arabalar da vızır vızır geçiyor. Ölmemem lazım herhalde. Evet. Sağıma soluma baktım. Bunu buraya koydum. Tamam, buradan artık araba gelmez. Gerisi dikkatli gelsin. Geliyor. Geliyor. Oğlum dikkat et lan. Ana beni ezecek. Oğlum onu boşuna mı koydum oraya? Geri zekalı seni. Neyse ölmeyeyim. Bakın. Bakın bir araba daha karşıda var işte. Bu kaza böyle gerçekleşmiş herhalde. Aynen aynen. O oraya çarpmış, diğeri de oraya uçmuş. Bunu hemen çözmemiz lazım. İyi misin lan? Ha iyidir kesin aynen. Şey, peki gözükmüyorsun. Bu ne? Telefon. yüz on ikiyi arayabilirim artık. Aradım. yüz on iki aradım arkadaşlar. Alo. Alo. Lan alo. Heh açtılar. Ambulans en kısa sürede geliyormuş. Tamamdır. Talimatları dinliyorum. Öncelikle kontağını kapatıyorum kardeşim. İkinci olarak abime bir şey yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Şu arabanın arkasında bir şey var mı? Bagaj kilitli. Allah kahretsin. Şimdi karşıya geçerken dikkatli olmamız lazım. Yoksa ölürüz. Diğer arabanın da kontağını kapatmamı istiyor benden ama bu arabaya nasıl gireceğim bilmiyorum. Heh, tahtaları yoldan çekmeye çalışacağız. Okey. Okey, başarabilirim. En üstteki hangisi bu? Sonra onun üstündeki bu değil. Bu. Ondan sonra bu. Bu. Ulan bunları benim yapmam garip değil mi? Tek başımayım bir daha nasıl satayım satayım. Ah tamam. Neredeyse yaklaştık. Yaklaştık. Evet. Açabilirim kapıyı artık. Kontağını kapatıyorum abicim. İyi misiniz? Siz yaşlısınız, bayağı sıkıntılı bir durum.
Efendim iyi misiniz? Yok, bir sıkıntı var. Hemen emniyet kemerini çözüyorum. Aferin, emniyet kemeri takılı en azından. Hop şöyle ağızdan bir kontrol alıyoruz. Nefes alıyor mu? Alıyor nefes. Çok iyi. Okey. Bu kazanın nasıl gerçekleştiğini çok merak ediyorum arkadaşlar. Oyunu ilk defa izliyorsanız bu oyunun sonunda e, kazanın nasıl gerçekleştiğini bize gösteriyor. Çünkü biz en sonda bir de kazanın nasıl gerçekleştiğini incelemeye çalışıyoruz. Böyle değişik bir şekilde görürsünüz zaten. Nasıl yatacağım ya? Bir sıkıntı var arkadaşlar. Şu an bir şey kaldıramıyorum. Oğlum bu ne? Sağ pencere açtı. Oh be. Evet. Belki buradan ulaşabilirim azıcık. Ulaşamıyorum yine de. <laughs> Ulaşabiliyorum. Tamam ulaştım. Ablacığım iyi misin? Hanımefendi. Yok yok, yanıt yok. Bir kere de yanıt verin abicim ya. Şöyle bir solunum yolunu açalım senin. Nefes alıyor lütfen. Lütfen nefes alıyor. Oh arkadaşlar bu da nefes alıyor. Tamam iyiyiz. İyiyiz, sıkıntı yok. Ben diğer adama gideceğim. Diğer adamın canı çok azalmış. Hemen onun yanına gidiyorum. Oğlum bu ne? Arabalar geliyor her yerden. Tamam geçtim karşıya. Abim. Abim. İyi misin? İyi misin lan? Uf. Uf kafayı çok kötü darbeymiş bu. Beni duyabiliyor musun? Şu emniyet kemerini çözeyim senin. Senin takılıymış emniyet. Hepsinin emniyet kemeri takılıymış. İyisiniz bari. Belki bir şey olmaz. Kurtulursunuz lan. Bir kafada yaralanma gördüm. Nefes alıyor halen de. Tamam. Hepsini kurtarabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir de konumunu öğrendim mi? Çok iyi olur. Aa, konum da orada yazıyor zaten. Şu tabelaya gitmem lazım. Evet konum bu. Konum bu. Oğlum ölecekler. Hadi konum nerede? Şu mu konum? Yok bu da değil. Oğlum ölecekler. Konum nerede yazıyor? Bunlar ne? Boş boş şeyler bunlar. Bunlarda bir konum yok mu? Aha ölecekler. Vallahi ölecekler. Bunlar var ya burada kafa kafaya girmişler galiba. Biri oraya biri buraya savrulmuş ama konumu nereden bulacağız bilmiyorum halinde. Abi sende konum var mı? Buranın konumu. Sen iyisin bence. Senin bir şeyin yok lan. Allah Allah. Oh. Verdim konumu tamam. Navigasyondan verdim. Aklıma gelmedi ya. Hadi gelin artık gelin. Oğlum yetişemem ben. Bir dakika arkadaşlar. Zamanı geri sarıyorum. Tamam ben buraları hemen hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Uyan dayı uyan hadi. Tamamdır. Kazazedeleri şimdi yardım etmem gerekiyor arkadaşlar. Ee, konumu da verdim. Bu adamın yanındayım. Tüm kazazedelere yardım et. Kazazedeleri soğuktan koru mu? Bu nasıl bir kural ya? Soğuktan nasıl koruyacağım oğlum kazazedeleri? Çıkarttım bunu ben. Tamam. Dayı. Dayı neredesin ha? Dayı iyi misin? Seni soğuktan nasıl koruyacağız? Eldiveni taktım, bandajı aldım. Senin bir kafanı saralım. Tamam mıyız? Bunu alıp götürüyorum ben. Nereye? Arabanın içine mi bırakacağım? Yok. Adamı aracına koy. Tamam pardon. Ara- kendi arabama götüreceğim. Oğlum bir araba çarpsın da komik olur ha. Abi kurtulacaksın abi. Bu soğuk havalar beni durduramaz. Bütün insanlara yardım edeceğim. Bunlar yaralandıkları için değil arkadaşlar. Soğuktan geberiyorlar şu anda. Ben öyle anladım yani. Şunu koy şuraya. Koy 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 koy. Adamla beraber girdim. Abi dur abi. Abi özür dilerim. <laughs> Ya. Şunu at şuraya koy ya şunu. Heh. At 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 at. Şunun hepsini kapatalım da adam üşümesin. Tamam birinci adamı hallettik. Abi ölmeyin. A- ablam daha sıkıntı sanki, ne diyorsun? Şu ablamı bir alayım. Abla. Lan pencereyi niye kapa...
Oh tamam. Kapıyı kapatınca soğuktan kurtuldu. Yardım gelmesini bekliyorum. Tamamdır be. Başardık bu işi. Ben de soğuktan ölmeyeyim arkadaşlar. Ben de arabanın içine giriyorum. Geldim abi geldim. Beraber burada sıcak sıcak yatarız. Oh tamam, ambulans geldi arkadaşlar. Şimdi önemli konu. Sizce bu kaza nasıl gerçekleşti? Bagajdan bir şey almıyorum. Tamam. Bunları hallettiniz mi? Aldınız mı siz kazazedelerimizi? Tamam, sizde bu iş tamamdır. Ben şimdi bu olayın nasıl gerçekleştiğini incelemem lazım. Şurada bir, bir kaymış tekerlek izleri var. Tamam. Burada bir araba tekerlek izi daha var. Bak burada bir çarpışma gerçekleşmiş zaten. Aynen. Burada ne olmuş? Buradan buraya savrulmuş o lavuk. Savrulan araba buraya kafa atmış. Değil mi? Onu rahatça görebiliyorum yani. Arkadaşlar şimdi senaryoyu izleyeceğiz. Bakalım bu egzotik kaza nasıl gerçekleşmiş. Bence iki araba birbirine patlatıyor. Oradan sonra biri bir tarafa bir tarafa savruluyor. Evet izliyoruz. Ne oluyor? Bir araba oradan geliyor. Şarkı dinliyor hıyar. Tabii hiçbir şey tabii kafasında değil. Aynen. Bir anda önüne çıkıyor. Oo. Of. Hayır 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 hayır. Anasını satayım. Anasını satayım. Ya. Demek böyleymiş. Evet yine bir yoldayız. Bu sefer İtalya'dayız. Kanalın yanımızdan bir kamyonet geçti. Yıl iki bin on iki. Peki bunlar gerçek mi acaba ya? Bak çok sakin güzel bir yer aslında burası. Baksana uf, dağların ortasında mükemmel bir yerdeyiz. Niye burada kaza olması gerekiyor arkadaşlar derken ağaç mı devrilmiş lan? Ne oluyor lan burada? Şşt. Galiba arkadaşlar ağaç devrilmiş mi yoksa... Bir dakika dörtlüleri yakalım, dörtlüleri yakalım. Hemen bir acil servis arayalım. Alo. Hemen ara yüz on iki. Oğlum burada ağaç devrilmiş lan. Ağaç devrilirse kütük halinde olmaz ki. Bir dakika araştıracağız. Arkadaşlar biz bu işin kitabını yazdık değil mi sonuç olarak? Bu kazanın nasıl gerçekleştiğini harbi merak ediyorum. Bunlar kütük ya, kesilmiş kütükler. Acaba nasıl? Allah niye kapattım? Şu üçgen reflektörümüzü alalım, bir yolumuzu sabitleyelim. Araba gelip bize vurmasın abicim. Bu araba feci girmiş ama buraya. Bagaj, bagaj sıkışmış. Abicim iyi misin? Bu abime ağaç girmiş lan. Bu abime ağaç girmiş. Ölmüş olma ihtimali çok yüksek. Şu kütüğü şuradan bir kaldırayım derken oğlum ben neyim, Hulk muyum? <laughs> Şu koca kütüğü ben kaldırdım arkadaşlar. Ben büyük ihtimalle güçlü bir varlığım. Evet bu bagajda üçgen reflektör var mı? Var, tamam süper. Şimdi kaza alanını inceleyebiliriz. Bir, bir araba ağaca girmiş, adama da ağaç girmiş, tamam mı? Burada da bu araba bu arabaya girmiş. Bu arabada arabaya da kütükler girmiş derken oğlum bu kadının hali ne bu?
Bu kadın net ölmüştür. Ben size diyeyim, boynu çünkü yok. Bu ablamız iyi gözüküyor. Airbag açmış. Ha, tamam, bu abladan başlayalım. Bu ablamız nasılsın? Hemen bir omuzunu dürtelim. İyi misin ablacığım? Abla ses ver lan. Bir tanesi de ses versin. Hani konuşun ya, muhabbet edin. Hemen nefes alıyor mu? Nefes alıyor. Tamam. Bu ablamız yaşıyor. Bu ablamıza bakalım. Ablacığım. İyi misin? Burada bir yara var. Burasında tam göğsünün orada. Burada bir kırık boyun var. Kırık boyun sıkıntılı. Solunum var mı? Mm-mm. Hayır. Bu abla kaza yerinde can vermiş. Bunun yanında biri daha vardır diye düşünüyorum. Evet, bu abimiz var. Bu abimize ne olmuş lan? Arkadaşlar adamın kafası nasıl sıkışmış bakar mısınız? Sizce bunun ölme ihtimali var mı? Bakıyoruz. Kırık boyun var zaten direkt. İptal bu. Çok kötü bir kaza. Çok kötü bir kaza. Nasıl gerçekleşti acaba? Dur son şu abim var. Abim. Abim. Bir ses ver ya. Bir şey söyle ya. Of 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 bakın bakın yaraya bakın. Oğlum. Bak direkt ağaç girmiş. Nefes alıyor ama. Sıkıntı yok. Tamam şimdi bu işi halledebiliriz. Hemen konumumu göndereyim. Arabada vardır. Aynen. Var var. Konumu gönderdik. Şimdi tüm kazazedelere yardım et diyor. Önce şu abimizden başlayalım. Kadının durumu daha iyi. Abimin durumu biraz kötü. Keskin bir şey gerekli mi? Nereden bulacağım ben keskin bir şey ya? Şu arabada var mı arkasında falan? Bagajında ya da. Tüp var. Tüp keskin bir şey değil. Burada var mı kilitli? Bu da kilitli. Aa, o neden? He tamam şeymiş. Burada bir şey var mı? Siz, siz, size dokunmak bile istemiyorum. Ölüsünüz. Belki benim arabada vardır. İçinde görmedim. Arkasında varsa vardır. Bu tüp. Heh. Maket bıçağı. Ha, alet çantası varmış. Tamam. Saçma değil arkadaşlar. Lütfen saçma değil. Denk gelmiş olabilir. Hemen dalı kesiyorum. Abim sana yardım edeceğim. Maket bıçağı dalı kesiyorum. Evet. Sıkıntı yok abi. İyi misin? Eldivenleri tak diyor. Nerede? Burada. Taktım. Makası aldım. Ee, gömleği kestim. Sonra yaranın etrafını sarıyorum. Pat. Yaranın etrafına basınç uygula. İyi olacaksın abim. O bu kadar mıydı? Tamam. Ambulanslar geliyor. Hoş geldiniz efendim. Derken bak abimizi almışlar, gördünüz mü? Oğlum ben olmasam ne yapacaksınız? Burada bir broşür buldum. Burada bir dal buldum. Tamam şunları bir kapatalım. Of bu abilerim öldü. Ablalarım. Bu işe yarar mı? Kütük düşmüş evet. Ve diğeri de burada bir kaz- şey tekerlek izi falan vardır işte. Aynen öyle. Bu adam buraya girmesini anlamadım ama büyük ihtimalle manevra yaparak buraya girmiştir. Kötü bir son. Evet ilk defa ölenler oldu arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş. Bayağı hayvan gibi otur. Aa o kamyon. O kamyon olmuş. Bu da arkasından süratle geliyorlar arkadaşlar. Bir anda koptu. Frene bastı. Tabi yetersiz kaldı o fren. Boynu nasıl kırıldı? Ananı satayım. Bu da bu arabanın lastiğine girdi.
Tak, o da ona vurdu. Tabii o viraja, keskin viraja gelince denk. O da manevrayla as. Evet, evet, her şey ortaya çıktı şimdi. Harbi ölümlü bir kaza oldu bu. Allah kimseye yaşatmasın abi. Kaza maza kimseye yaşatmasın. Arkadaşlar bu oyundan bu kadar. Ee, ben bayağı eğlendim yine her zaman gibi. Daha fazla bu oyundan gelmesini istiyorsanız bir iki bölüm daha kalmış olabilir. Onları da oynarız. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.